Anneciğim, beni bırakıp gidemezsin. Çünkü tek kalamam bak. Bak tansiyonum falan düşüyor. Ay gözlerim karardı, göremiyorum etrafı. Kız doktora mı gitsek ki? Yok yok. Kesin hastayım ben. Tek kalamam asla, ya düşer bayılırsam? Bak, bak yine göremiyorum, bir gözüm karardı yine. Şekerim mi düşüyor ki benim? Yok, var bir şey. Hastayım anne, bak göremiyorum. Neredesin kız? Kız ne taraftaydın sen? Ha buradasın. Ha gitmemişsin daha. İyi iyi. Gitme zaten, baksana. Halim yok benim, başım dönüyor. Tek kalamam. Asla bak bak. Yine gözüm kararıyor sanki. Bir etraftaki eşyalar dönüyor gibi. Ay her şey tepe taklak. Ay kadın da hala bak hala direniyor ya. Gideceğim diyor, bir şey diyor. İnanmadım hani. Anlamadım ki.